Genel izleyici için uygundur.
Merhabalar, ben diş hekimi Sadullah Daştan. Bugün sizlere dijital gülüş tasarımı hakkında detaylı bilgiler vereceğim. Dijital gülüş tasarımı yapılırken hastalarımızın sadece dişlerini incelemiyoruz. Dijital gülüş tasarımı yapılırken öncesinde hastalarımızın detaylı fotoğraflarını çekiyoruz. Hastalarımızın çeşitli açılardan çektiğimiz fotoğraflarına ek olarak hastalarımızın ağız içerisinden aldığımız ölçüleri birleştiriyoruz özel programlarda ve bu özel programlar aracılığıyla hastalarımıza çeşitli planlamalar yapıyoruz. Bu planlamalardan birincisi hastalarımızın dişlerinin yüz yapısıyla olan uyumu. İkincisi hastalarımızın gülerken diş eti miktarının ne kadar gözüküp gözükmediğinin incelenmesi. Bazı hastalarımız gülerken diş eti miktarı olması gerekenden fazla gözüküyor. Hastalarımız böyle gülümsediği zaman da gummy smile olarak adlandırılan diş eti gülümsemesi, yani gülerken dişlerin değil de diş etlerin daha fazla gözükmesi durumu gerçekleşebiliyor. Böyle durumlarda öncelikle hastalarımızın diş etlerini olması gereken dudak ve yüz uyumuna göre şekillendiriyoruz. İlgili işlemin adı ise gingivektomi işlemi. Gingivektomi işlemi ile diş eti seviyelemesi doğru şekilde yapılırken bazen bu işlemle hastalarımızın estetik gülüş tasarımı tamamlanabiliyor. Çünkü hastalarımızın normalde dişlerinin formları yüzünün estetiğine uygun ve dişlerinin beyazlığı normal derecede oluyor. Bazı hastalarımızda gingivektomi işlemi yapıp yara iyileştikten sonra beyazlatma işlemi yapıp tasarımı tamamlayabiliyoruz. Bazı hastalarımızda ise gingivektomi işlemini yaptıktan sonra dişlerinin formlarını yüz yapısına uygun şekilde yine teknolojik programlarda şekillendirip hastamızın yüzüne uyumlu olacak şekilde klinik ortamında değişimini gerçekleştiriyoruz. Buna ek olarak da hastalarımızın dudaklarının gülüşe katkısını değerlendiriyoruz. Bazı hastalarımızda dudak ince olduğu için bu sefer yine diş eti görünümü istediğimiz derecede azalmıyor. Bu sefer dudağa dolgu veya botoks yaparak buradaki estetik gülüş tasarımına son noktaya koyabiliyoruz. Dijital gülüş tasarımı yapılırken hastalarımızın sadece dişlerinin konumlandırılması, yeniden şekillendirilmesi yapılmıyor. Bazı durumlarda gülüşe katkıda bulunan yumuşak dokularda da çeşitli değişiklikler meydana getiriliyor. Dijital gülüş tasarımı yaptırmaya karar veren hastalarımızın, yani estetik gülüş tasarımı yaptırmaya karar veren hastalarımızın bu işlemi diş hekimliğindeki bir protez uzmanına yaptırmalarını tavsiye eder. Hepinize sağlıklı günler, mutlu gülüşler dilerim.